Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor H R iki yüz modeli. Modelimiz on programlı altı antenli çift mineral kalibrasyonlu beş yüz metre mesafe tarama yapar. Su, sondaj, boşluk çalışması, define amaçlı maksimum yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli veyahut da P T T ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. E, Hedef Dedektör biliyorsunuz kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık, müsait. Alo diyebilirsiniz, yardımcı olurum. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Uzaklaştım. Altın konumunu açtım. Cihaz taramasını yapıyor. Direkt altın konumunda. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi gümüş konumunu aldım. Gümüşte de bakın altın konumunda hiç alakası yok. Direkt gümüş konumunda gümüş yönünü veriyor. Üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde dönüyor. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli P T T ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör kırk üç, e, telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. İyi günler diliyorum.